Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Konumuz sinir sistemi. Konu AYT konusudur ve aynı zamanda 11. sınıf biyolojisinden bir bölüm. Sinir sistemi oldukça uzun, anlaşılması zor bir konu. Bu yüzden olabildiğince 20'şer dakikalık videolarla artık kaç video olursa size her gün çekim yaparak hem yazılıya yetiştirmeye hem de AYT konularını anlamanız için elimden gelen desteği sağlamaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar 9. sınıf bilgilerinizden bir hatırlatma yapmak istiyorum. En küçük hücre birimine, kendi başına çalışan en küçük hücre birimine organel deniyordu. Organeller bir araya gelerek hücreleri, hücrelerde özelleşmiş doku hücreler, dokuları, yani aynı görevi yapan şekil ve büyüklükleri birbirine benzer olan hücre topluluklarına doku deniyor. Özelleşmiş hücre toplulukları yani dokular. Dokular bir araya gelerek organları, organlar da bir araya gelerek sistemleri oluştururlar. Ki bu sırayı verir, işte test deneme banklarda görürsünüz, işte baştan üçüncü, sondan ikinci hangisidir diye de sorabilir. Bu da bir sıralamayı da size vermiş olalım. Benim bunu vermekteki amacım şu gençler. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Dokular organları, organlarda neyi meydana getiriyor? Sistemleri. Şimdi arkadaşlar bizler sinir hücrelerini sizinle anlatırken sinir sistemini kalemi değiştirerek hemen görmenizi sağlayayım. Aslında sinir sistemi bizde insanda sinir sistemi olarak anlattığım sistem merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere iki tip olacak. Ben sistemin içerisinde yani beyin ve merkezi sinir sistemi nedir derseniz ki en çok bundan bahsedeceğim. Beyin ve omurilikten oluşur. Bunların işte ön beyin var, ara beyin var. Omuriliğin kendi içerisinde refleks mekanizmaları var. Bunları anlatacağım ama bundan önce ben size sinir dokuyu anlatmak istiyorum. Yani eğer merkezi sinir sistemi başlığını ve omuriliği atarsam evet bunu ezberlersiniz ama bununla ilgili dokusal soruları yapamazsınız. Ama insanda sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi diye ikiye ayrılır. Merkezi sinir sistemi deyince beyin ve omurilikten oluşur. Peki bunu oluşturan dokular da biraz sonra anlatacağım hücre topluluklarından ve görevlerinden oluşur. Şimdi bir şey anlamak için öncelikle ben kolay yoldan başlamak istiyorum. Yani size adım adım inşa edeyim ki sorularda rahatlıkla bunları çözümleyebilin. Şimdi demek ki sinir hücrelerinde bir sinir doku varmış. Yani sinirler doku topluluklarından oluşuyor. Organların oluştuğu doku topluluklarından oluşuyor. Peki ben sinir dokuyu incelerken kaç tip hücre göreceğim? İki tip hücre göreceğim. A Nöron adını verdiğim sinir hücreleri ve B. Nöroglia ya da glia adını verdiğim destek hücrelerden oluşur. Demek ki sinir doku arkadaşlar nöronlardan ve nöroglia ya da kısaca glia adını verdiğim hücrelerden oluşur. Nöron dediğim şey sinir hücresi demek arkadaşlar. Glia ise sinir dokuda bulunan 5 farklı hücre. Bunların birazdan neler olduğunu anlatacağım. Şimdi bir sinir hücresinde kısa uzantılarla beraber oluşan çekirdeğin de bulunduğu esas hücre kısmı dediğimiz bir kısım var. Şurada kısa uzantılar var. Bu kısa uzantılara dendrit deniyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz çekirdeğin bulunduğu yere de esas hücre ya da hücre gövdesi deniyor. Bu gövdeden çıkan uzun uzantıya akson, aksonların bitimine de akson ucu ismi veriliyor. Demek ki dendrit denen esas çekirdekli hücrelerin bulunduğu kısımda dendrit denen kısa uzantılar var. Daha sonra esas hücreden uzun bir uzantı çıkıyor. Buna da akson deniyor. Bunun bitimindeki uçlara da akson ucu veriliyor. Akson dediğim yer şura komple. Dendrit dediğimiz yapılar şu kısa uzantılar arkadaşlar. Ve şu gördüğünüz yapı çekirdek. Bunun çekirdeğin bulunduğu yere de biz hücre gövdesi ya da esas hücre kısmı ismini veriyoruz. Evet, dikkat ederseniz bu da bir akson, bu da bir akson ucu. Arasındaki fark miyelin kılıf yazmışım. Bu ise düz. İşte şu şekilde gördüğünüz nöronlara miyelinsiz nöronlar diyoruz. Bunlara ise miyelinli nöronlar ismini veriyoruz arkadaşlar. Miyelin kılıflar ise dümdüz bir kılıf değildir. Boğum boğumdur. Belli yerlerde kılıf vardır. Yani miyelin kılıf sadece bu kadar. Sadece bu kadar. İki miyelin kılıf arasında miyelin kılıf olmayan boğuma Ranvier boğum denir. Bunu unutmayın. Birazdan ilerleyen dönemlerde bunların impuls iletim hızlarına etkisi olacak. Sadece hücrenin şekil olarak şu anda ezberini yapalım. Yani ben kendime bir kere daha anlatacak olursam şu şekilde dendrit adını verdiğimiz kısa uzantılar var. Burada çekirdek var. Uzun gövde uzantısına ne deniyor arkadaşlar? Akson ve bunun bitiminde artık dallanmış, ne kadar çok dallanmışsa zaten nöronun etki alanı o kadar büyük. Bu uçlara da akson ucu deniyor. Bazı nöronlarda ise arkadaşlar şöyle gösterelim. Bazı nöronlarda ise etrafında miyelin kılıf adını verdiğimiz lipoprotein yapılı boğumlardan oluşan miyelin kılıflar var. Bu arada miyelin kılıf taşımayan boğumlara Ranvier boğum, bu yeşille gösterdiğimiz hücrelere de oluşan kılıflara da miyelin kılıf. Bu miyelin kılıf.
Şuradaki boğuma da Ranvier boğum ismi veriliyor gençler. Bu nöronda ise miyelin kılıf yok. Zaten bu yüzden miyelin kılıf taşıyorsa buna miyelinli nöron, miyelin kılıf taşımıyorsa buna da miyelinsiz nöron ismi veriliyor. Bunların hızsal problemleri var. Mesela bir impulsu bu yaklaşık olarak saniyede 120 metre yol aldırırken bu bir impulsu saniyede arkadaşlar 12 metre yol aldırıyor. Ve ilerleyen sayfalarda bunlarla ilgili çekim yaptığımda size tekrar dönüş yapacağım. Şu anda her ikisi de bir nöron. Sadece aksonlarında farklılık olabilir nöronların. Gördüğünüz gibi aksonları miyelinli ya da miyelinsiz olabilir. Bilmeniz gereken şey bu arkadaşlar. Şimdi hücre gövdesinde ne bulunur? Çekirdek bulunur. Endoplazmik retikulum gibi, mitokondri gibi, Golgi gibi organeller bulunur. Yalnız nöronların endoplazmik retikulumlarına Nissl cisimcikleri deniyor. 2 S'li arkadaşlar. Nissl cisimcikleri deniyor. Bu arada özel protein nörofibriller vardır. Ve arkadaşlar ana rahminde sentrozom bulunurken, mitoz bölünmeyle nöronlar çoğalırken yine bilinmeyen bir nedenle yaklaşık 7. ayımızda ana rahminde nedenini bilmediğimiz bir durumda nedenden dolayı diyeyim sentrozomlar eriyerek kayboluyor. Bu yüzden nöronların çok büyük kopma ve kesilme olduğunda kendilerini yenileme şansları yok. Bu yüzden felç gibi hastalıkların tedavisi ameliyatla nöronlar birbirine dikilse bile mitoz bölünmeyle yapım ve onarım yapılmadığı için yok, şu anda çaresi yok arkadaşlar. Nöronlardan çıkan uzantılara dendrit deniyor. Aldıkları uyarıları hücrenin gövde kısmına iletiyorlar. Aksonsa nörondan çıkan uzun uzantılar olup uyarıları hedef hücreye iletiyorlar ve uçlarında sinaptik yumruğu ya da kesecik adını verdiğimiz keseler var. Bazı nöronlarda Schwann hücreleri ya da oligodendrosit hücreleri tarafından salgılanan miyelin kılıf adını verdiğimiz kılıflar bulunuyor. Yalnız bu kılıflar dümdüz değil, boğum boğum. Kılıfların olmadığı boğumlara Ranvier boğum adı veriliyor. Lipoprotein yapılı miyelin kılıflar impulsun taşıma hızını artıran özelliğe sahip arkadaşlar. Şimdi geldik sinir dokuya yardımcı olan hücrelere. Biz sinir dokuya yardımcı olan hücrelere 5 başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan ilk ikisi Schwann hücresi ve oligodendrosit. Her ikisinin de görevi miyelin kılıf sentezlemek. Yalnız miyelin kılıfı sentezledikleri yerler farklı. Biraz önce anlatmaya çalıştım hatırlarsanız. Dedim ki insanda Sinir sistemi deyince aklımıza bir merkezi sinir sistemi yani beyin ve omurilik, bir de çevresel sinir sistemi gelecek. Bu da sırtımızdaki 33 omurun içerisindeki sinir telleri. Bunları anlatacağım ama şu anda erken. İşte Schwann hücreleri arkadaşlar çevresel sinir sistemine miyelin kılıf sentezi yapıyor. Oligodendrosit denilen hücreler de merkezi sinir sistemine miyelin kılıf üretiyor. Ben genellikle tahtada öğrenciye anlatırken hata yapmayayım diye bu Schwann'daki C bana çevresel sinir sistemini hatırlatıyordu. Çevresel sinir sistemi. O yüzden C'yi görünce bu çevresel sinir sistemine miyelin kılıf sentezliyor. Oligodendrosit de o halde merkezi sinir sistemine miyelin kılıf üretir diye aklımda böyle tahtada ilk ezberlediğim öğretmenliğimin ilk zamanlarında aklımda kalsın diye kendime vurgu yapmıştım. Size de hatırlatayım, belki bir faydası olur. Schwann hücreleri çevresel sinir sistemine miyelin kılıf sentezler, oligodendrosit hücreleri merkezi sinir sistemine miyelin kılıf sentezler arkadaşlar. Üçüncü destek hücremiz ise astrosit hücreleri. Bunlar nöronların beslenmesini sağlar ve nöronların aynı zamanda iyon dengesinden de sorumludur. Çünkü sodyum, potasyum, klor ve çeşitli anyonlar impulsun iletilmesi için gerekli olan pompa mekanizmasını çalıştırıyor. O yüzden iyon dengesinin sağlıklı olması gerekiyor. Dördüncü sıradaki hücrelerimiz mikroglia hücreleri. Bunlar bağışıklıktan sorumlu hücreler olup herhangi bir enfeksiyon durumunda aglütinasyon yani çökelme ya da bakteriyi fagositozla yok etmeye hedefleyen hücreler. Ependimal hücreleri ise beyin omurilik sıvısını üretiyorlar arkadaşlar. Bu sıvıya kısaca BOS deniyor. Aynı zamanda beynimizin karıncıkları ve omuriliğin iç kısmında duvarını döşeyen hücreler ependimal hücrelerdir. Bu arada sıklıkla sinir sistemini anlatırken duyacağınız bir yapıda reseptör ve efektör kısmı arkadaşlar. Şimdi reseptör alıcı anlamını taşıyor. Yani alıcı anlamı var reseptörün. Ben şöyle size ifade etmek istiyorum, özetlemek istiyorum. Mesela bir impuls yani uyaran duyu organları tarafından alınıyor değil mi arkadaşlar? Gözümüz, kulağımız, burnumuz, derimiz, dilimiz, yani 5 duyu organlarımız tarafından alınıyor. İşte duyu organlarında bulunan ve çeşitli uyarıları alan özelleşmiş hücrelere reseptör deniyor. Kaç çeşit reseptör var? 4 çeşit reseptör var. Işığı algılayan reseptörlere fotoreseptör, kimyasal maddeleri algılayan reseptörlere kemoreseptör, basınç gibi, ağrı gibi, hafif, sert, yumuşak gibi reseptörlere ise mekanoreseptör, titreşim reseptörleri de olabilir.
Ve arkadaşlar sıcak soğuk algılayan reseptörlere de termoreseptör deniyor ve 4 çeşit reseptör var. ÖSYM'nin sorularından biri de geçmişte buydu. Kaç çeşit reseptör vardır diye. Demek ki reseptör neymiş arkadaşlar? Duyu organlarında bulunan ve çeşitli uyartıları alan özelleşmiş hücrelere biz reseptör ismini veriyormuşuz. Şimdi efektörü anlatmaya geldi. Biraz önce ne dedim? Uyaranı kim alıyor? Duyu organlarında bulunan reseptör alınıyor. Peki reseptör aldığı uyarıları ne yapıyor? Bir grup nöronla merkezi sinir sistemine götürüyor ve bir değerlendirme yapıyor. Sonuçta yine nöronlarla uyarana karşı bir cevap oluşturuluyor. İşte bu cevabın meydana geldiği yapıya efektör yani tepki organı deniyor. Bu hormon salgılayan bir bez ya da kasılıp gevşeyen bir kas ya da bir başka sinir hücresi olabilir arkadaşlar. İşte kas ya da salgı bezi ya da nörona tepki organı diyoruz. Kasılma, gevşeme ya da hormon salgılayıp durdurma gibi sonuçlarla cevap çıkıyor. İşte bu yapıya arkadaşlar efektör deniyor. Yani tepki. Yani bunlar efektör organlar. Şimdi uyaran reseptör tarafından alınıyor duyu organlarında. Nöron tarafından merkezi sinir sistemine götürülüyor. Orada değerlendirilip bir nöron tarafından değerlendirmenin cevabı açığa çıkıyor. İşte bu cevabın meydana geldiği kasa, beze ya da sinir hücresine efektör organ ismi verilir arkadaşlar. Peki uyarana zaten bir impulstaki kimyasal ve elektriksel değişimi yapan her türlü yapıya, uyarana impuls deniyor. O yüzden uyaran kelimesi yerine impulsu kullanalım. İmpuls dedim biraz önce bir nöron tarafından alınıp merkezi sinir sistemine götürülüyor. Merkezi sinir sistemindeki bir nöron tarafından da efektör organda bir cevap oluşturuluyor. İmpulsun bir nörondaki iletim yönünü sormuş sınavda. Yani şu nöronda impuls nereden alınır? Reseptör neredeydi arkadaşlar? Dendritlerin uçlarındaydı. O halde reseptör aldığı impulsu dendrite, dendrit esas hücreye, o da aksona verecek. O zaman bir nöronda impulsun yönü dendritten aksona doğrudur. Ama ne sorulduğunda arkadaşlarım? Bir nöronda diye sorulduğunda. Bir nöronda impulsun yönü dendritten aksona doğrudur diyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi görevlerine göre nöronlar. Daha önceki ÖSYM sorularında Latinceleri soruluyordu. Görevlerine göre nöronların. Ben de Latincelerini de parantez içinde paylaşmayı uygun gördüm. Bazı soru bankalarında ise getirici götürücü kelimeleriyle de ifade edildiğini görünce ben bu başlıkların hepsini bir araya getirdim. Arkadaşlar, görevlerine göre nöronlar 3 çeşittir. Yine hemen küçük bir not kağıdıyla sayfayı düzenlemek istiyorum. Demek ki soru görevlerine göre nöronlar. Görevlerine göre nöronlar. Bana sorulduğunda Pınar Hocam nasıl düşüneceğim? Hemen bakalım canlar. Görevlerine göre nöronlar dendiğinde 3 çeşit nöron var. Duyu organlarından uyaranı alan nörona duyu nöron. Merkezi sinir sistemi dediğim beyin ve omuriliği oluşturan nöronlara ara nöron. Efektör organa cevabı götüren nörona da motor nöron ismi veriliyor. Sırayı değiştirme şansınız yok arkadaşlar. Yani bir impuls önce duyu nörona gelir, sonra ara nörona gelir, sonra motor nörona gelir. Bu üç nörondan ara nöronu olmayan tek olay diz kapağına felsefe çekici gibi bir çekiçle vurulduğunda diz kapağımız öne doğru atıyor, ayağımızı öne doğru atıyoruz ya. İşte orada ara nöron yok. Sadece iki nöronlu, bir üçlü nöronlu bir tepki değil. Sadece onun dışındaki bütün tepkiler vücudumuzda 3 nöronlu olur. Ama diz kapağı refleksi dediğimiz harekette ara nöron yoktur. Bunu bileceksiniz. O yüzden vücudumuzdaki bütün hareketler 3 nöronla kontrol edilir. Hayır, ama genellikle sadece bir hareket dışında 3 nöronla kontrol ediliyor. Diz kapağı refleksi dediğimiz, diz kapağına felsefe çekiciyle vurulduğunda ayağımızı bilinçsizce, istemsizce öne doğru itme durumumuzda ara nöron yoktur. Onun dışında hep nöronlar duyu, ara ve motor sırasıyla olur. Şimdi ben bu nöronları ve bu nöronların görevlerini size anlatacağım. Arkadaşlar, duyu nöron getirici nöron olarak tanımlanabildiği gibi afferent nöron da deniyor. Geçmiş yıllarda ÖSYM afferent nöron olarak soruyu sordu. Aklınızda bulunsun. Dikkatinize biraz daha A harfiyle artık damdaki A'ya ya da ad gibi olacak. Afferentin A'sı ile duyunun D'si ad olacak çağrışımını yapın. Yani duyu nöron afferent nörondur. Bilgiyi vücudun doku ve organlarından alarak beyin ya da omuriliğe götüren nörona biz duyu nöron diyoruz. Yani elektriksel sinyal şeklinde götürüyor nöron zaten arkadaşlar aldığı impulsu. Ara nöron ise merkezi sinir sistemindeki nöronlardır. Bilgiyi değerlendiren nöronlardır ve oluşan cevabı motor nörona iletirler. Buna internöron da deniyor.
Şimdi eferent nöron var. Bu da götürücü nöron, yani motor nöronlar. Bilgiyi merkezi sinir sisteminde alarak efektör organa götüren nöronlara da arkadaşlar motor nöronlar denir. Efektör organ biraz önce de söyledim. Hormon salgılayan bir bez, kasılan ya da gevşeyen bir kas ya da bir başka sinir hücresi olabilir. Soru şu: motor nöronlar, dendrit ve esas hücre kısımları merkezi sinir sistemi tarafındadır. Akson adını verdiğimiz uzun uzantıları ise insan vücudu için söylüyorum. Yani omurilikten çıkan sinirler sırtımızdaki 33 omurun içerisinde bulunan çevresel sinir sisteminin içerisinde akson uzantıları bulunur. İmpuls nedir? Uyaranın etkisiyle sinir hücrelerinde meydana gelen kimyasal ya da elektriksel değişimlere ise arkadaşlar impuls ismi verilir. Evet arkadaşlar, videomu burada bırakmak istiyorum. Hemen ikinci bir videoyla nöronda impuls iletimi konusuna geçeceğim. Görüşmek üzere. Lütfen videomun altına yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Çünkü yorumlar bana enerji ve gerçekten çalışma azmi veriyor. Umarım faydalı oluyordur anlattıklarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere tekrar. Hoşçakalın.